Evet arkadaşlar ve ben CarmeCA ve bugün sizlerle beyler kendi pack'imi tanıtacağım beyler. Hangi pack derseniz CarmeCA Gaming Pack ve 2'yi tanıtacağım beyler. Evet beyler, bu videonun açıklamasında koymayacağım beyler. Niye koymayacağım? Bakalım sevdiğim diye. Kaç like gelirse beyler. Eğer bakalım yani çok fazla sevdiyse beyler bir sonraki Survival Games videomuzun altında yani koyacağım beyler. Ama eğer sevilmezse zaten anladım ki pek güzel olmamış. O zaman atmam. Hemen pack'imize bir geçelim. O zaman. Evet beyler. CarmeCA Gaming Pack V2. Evet beyler ve ilk kez beyler fark ettiyseniz şurada beyler birinci pack'imiz. Evet beyler ve fark ettiyseniz beyler ilk kez sesli yapıyorum. Evet beyler. Bu pack beyler FPS arttırıyor beyler. Yani bunun FPS artışını göreceksiniz zaten. Şimdi beyler şöyle başlayalım. Şu demir külçesi beyler. Şu diamond külçesi. Beyler gold'da hiçbir değişiklik yok. Zümrüt'te de beyler. Niye beyler? Bunlar daha asil duruyor diye onlara bir şey yapmadık beyler. Şu diamond zırh yani pembe. Şu iron zırh. Şu altın, şu zincir. İsterseniz şuradan da bakabilirsiniz. Diamond, altın, zincir. Şey. Evet beyler. Sonra beyler başka beyler gelelim şuraya. Tüm yemekler böyle. Evet şöyle. Bakın. Ve beyler size göstermek istediklerim. Şu diamond kılıçlara ben bayıldım beyler. Şimdi şöyle başlayalım. Şu tahta kılıç, altın, taş, demir, redstone. Evet. Şimdi beyler şu tahta kılıçla altın kılıcın arasında çok fark yok beyler. Bu belki düzeltilir. Tahta kılıç böyle beyler. İyi mi yani? Şu altın kılıç. Evet beyler. Bakın. Şu taş kılıç. Best duruyor. Huhu. Adamım. Evet beyler. Şu iron kılıç. Evet, bu iron kılıç. Evet, bu da diamond kılıç. Evet bence kılıçları ben zaten aşırı derecede beğendim. Özellikle bunları da çok beğendim beyler.
Evet beyler, şimdi fuck you. Ben bunu hep niye kapatıyorum? Animation, potion. Evet, potion'un animasyonu bu potion değil mi abicim? Bunun animation'ı vardı abi. Allah Allah. Niye olmadı? Allah Allah. Tamam beyler. Ondan sonra bakarız. Şu Ender Pearl beyler. Ender Pearl çok tarz duruyor. Hemen bir isterseniz uçmak isterseniz bir uçalım. Fuh! Oh, evet şu redstone bloğu. Oh, çok yüksekte be. Şimdi beyler en çok sevdiklerime bakın. Şu beyler yay. Şu an beyler niye şey yok mu yani bunun partikülü yok mu derseniz zaten partiküllerim benim kapalı beyler. Şimdi bunun animation ne? Bu mu? İlgisi yok. En az yapalım. Su. Sis mi? Buradan animated, rest animated, firework, sallayın ya. Evet beyler, ok böyle beyler. Burada beyler pek default. Şu olta. Bence beyler çok güzel. Ama kendisi default olduğu için beyler oltanın ucu normal kalsın diye. Bu arada beyler yani derseniz neye bloklar değişmiyor yok. Beyler yani bloklar yani değiştirme yapmak istemedik açıkçası. Bunun hoş olduğunu düşündük yani beyler. FNS'imiz böyle kırmızı bir ateşe sahip. Evet beyler. Bunları da atalım. Evet beyler, gördüğünüz gibi bu pek de böyle ve E tuşuna bastığımızda bunu şöyle. Evet beyler, gördüğünüz gibi CarmeCA PvP Default Edit o CarmeCA Pack 1'de de yazıyordu ama ben bunu CarmeCA Pack 2'ye de koymak istedim. Evet şeyler, hemen şöyle şeyleri de gösterelim. Aman lan. Doğru gel lan.
Evet beyler. Ya tamam beyler, o zaman şöyle yapalım. Bir tüm animation'ları al 10 yapalım. Şimdi bir olacak mı da bir animation'ı açtık. FPS direkt yani direkt çökertti. Şimdi bir bakalım. Alınmıyor. Ha. Evet. Hemen bakın. Şöyle yapalım. Ha. Evet. Şu potion animated. Q. Şunu alalım. Bakın. Ama ya buna animation koymamışız. Şu love animation, love animasyonu. Evet, böyle yandığımızda da kırmızı bir şekilde alıyoruz. Evet gör, evet beyler, şu lavın animasyonu. Siyah şeyler. Evet beyler, inşallah pek beğenmişsiniz. Yani ben açıkçası yani en iyi pack'im bence bu CarmeCA Pack ve büyüden gayet daha güzel. Özellikle şu yay, olta, FNS ve kılıçlar. Onlara beyler harbiden çok bayıldım. İsterseniz her şeye bakın. Baltalar böyle. İşte yemekler böyle. Malzemelerin bazılarına değişiklik yaptık. İşte diamond böyle, elmas böyle, altın böyle, çubuk böyle, ip falan. İksirler böyle. Tüm enchantlı şeyler böyle. Bunlar zaten hiçbir değişiklik yok. Bunlarda da yapmadık. Bunlarda da yapmadık. Neyse beyler, inşallah pack'imizi beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi. Ve beyler bakın şu animasyonu beyler. Onlar da yok. Burada da mı yok? Tek redstone'a koymuşum o zaman. Ve bu texture pack'i yapanın kanalı aşağıda. Ve kendisi de benim bir tanesi. Hemen şöyle de gösterelim. Akşam böyle bir kapkaranlık, ıssız bir ormanda, gündüz gece, gündüz gece de böyle yani, gündüz de böyle yani. Evet, neyse beyler. İnşallah CarmeCA Gaming Pack ve 3'ü beklemeyi unutmayın. CarmeCA Gaming Pack ve 3 de yani kısa bir zaman sonra gelecek. Yani bir 10 video falan sonra gelecek. Neyse beyler, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla texture pack tanıtımları biliyorsunuz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşçakalın ve.